Yapmak istediklerimi erteliyorum ve bu konuda ne yapabilirim sorusunu şu şekilde açıklayabilirim. Aslında birçok kişi tarafından yapmak istenilen şeylerin ertelenmesi zaman yönetiminin planlanmadığından veya zaman yönetiminin gerçekleştirilemediğinden kaynaklı olduğu düşünülür. Aslında erteleme durumu genellikle zaman yönetiminin dışında biraz duygusal bir problemdir. Tabi bilindiği üzere bu duygular da genellikle olumsuzdur. Mesela özgüven eksikliği gibi, endişe, stres, kaygı gibi veya kişinin kendisinden şüphe etmek gibi duygular örnek verilebilir. Bazı görüşlere göre ertelemeyi tetikleyen şey mükemmeliyetçi tavırlar veya dikkat dağınıklığı gibi problemler olabilir. Ya da dikkati dağıtabilecek faktörlerin oluşmasından kaynaklı da olabilir. Aslında bu durum çok normal ve hemen hemen herkesin başına gelebilen bir durumdur. O yüzden bu durumu bir psikolojik problem olarak değerlendirmek ne kadar doğru olur açıkçası tam olarak emin değilim. Sonuçta eğer yapmak istediklerinizi ne kadar erteleseniz de erteleseniz sonunda yapıyorsanız ciddi bir problem olarak karşımıza çıkmayabilir. Ancak istediklerimizi yapma noktasında erteleyip ve defalarca erteledikten sonra da bu işi yapmıyorsak o zaman sorunlarla baş etme noktasında bir problem vardır diyebiliriz. Genellikle ertelemenin sonucunda bir işi yarıda bırakıp veya sonunu göremiyorsak problemle baş etme noktasında veya sorunlarla baş etme stratejilerimizde bir problem vardır diyebiliriz. Zaten böyle bir problem varsa kişinin genel hayatı içerisinde veya gündelik hayatı içerisinde farklı alanlarda da karşısına çıkacaktır diye düşünüyorum bu problem ve sadece erteleme olarak bir problem yaşanmıyordur. Dediğim gibi eğer sonunda o işi yapmıyorsak genellikle başa çıkma stratejilerimizle ilgilidir ve bu da zaten incelenmesi gereken bir problem olarak her zaman karşımıza çıkmaktadır.